İşte ayın fırsatı. Eti Gofreti aya giden herkese iyi yolculuklar diler. Eti Gofreti. Eti'nin çikolatalı gofreti. Eti Gofreti'den popülist kampanya. Şimdi Eti Gofreti yiyen herkese hava bedava, su bedava. Eti Gofreti. Eti'nin çikolatalı gofreti. Isırılmış, bayatlamış eski gofretlerinizi getirin. Eti Gofreti'yi normal fiyata götürün. Çekiliş yok, beklemek yok. Eti Gofreti. Eti'nin çikolatalı gofreti. Boş yok. Fındık parçacıklı Eti Gofretilerin hepsinin içinde fındık parçacıkları var. Eti Gofreti. Eti'nin çikolatalı gofreti. Eti Gofreti'den inanılmaz bir fırsat daha. Bitter çikolatalı Eti Gofretilerin kulakçıklarını kesin, saklayın, bir gün lazım olur. Eti Gofreti. Eti'nin şimdi de bitter çikolatalı gofreti. Ön yemeli gofret kampanyası. Şimdi iki Eti Gofreti alın, birini önden yiyin. Eti Gofreti. Eti'nin çikolatalı gofreti. Bir fındık parçacıklı Eti Gofreti alana, diğeri aynı fiyata. Eti Gofreti. Eti'nin çikolatalı gofreti. Eti Gofreti'den kazı kazan kampanyası. Şimdi bir Eti Gofreti alın, kazı kazanın.
Kaz.
Eti Gofreti. Eti'nin çikolatalı gofreti.